Bir başarı hikayesi var sırada. Ratingen Türk Gücü Spor Kulübü'nün bir üst lige geçmesi taraftarlarını sevince boğdu. Kulübün bu başarısının renkli kutlamasına bizden bize ekibi de davetliydi.
Sevgili izleyenlerimiz, ekip olarak Ratingen'deyiz. Birazdan sizler için Ratingen Türk Gücü Spor Kulübü'nün kutlamalarına katılacağız. Eurostar'dan ayrılmayın. Bu arada başkanımız Şükrü Bey yanımızda. Bugün bir üst lige geçmenin sevinciyle e, aileleri bir yere topladınız. Eğleniyorsunuz galiba. Gayet güzel bir ortam oluyor. E, öncelikle sizleri tanıyalım Şükrü Bey.
Evet, ben Şükrü Kılıç. E, Ratingen'de yaşıyorum. E, buradaki işte kulübümüzün bu sene yeni başkanlığını aldık.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Güzel bir faaliyet.
Teşekkür ederiz.
Evet.
E, kulübümüz bu arada bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri var. E, yani o günden bugünlere kadar getiren herkesin, e, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Evet.
E, bu sene de on senenin ardından Kreisliga B'den Kreisliga A'ya yükseldik.
Evet. Evet. Gayet güzel. Evet.
E, şu anda da onun için burada bir kutlama yapıyoruz. Ratingen halkı da Türk halkı olarak biz burada birlik beraberlik içerisindeyiz.
Gayet güzel.
Buradan bize destek veren bütün Türk halkına da ayrıyetten teşekkürlerimi sunuyorum.
Sağ olun.
Burada bu arada eski yönetime de buradan şimdi biz yeni aldığımız yönetim olarak onlara da teşekkürlerimizi bir şükran biliyoruz.
Gayet güzel.
Bu zamana kadar bu kulüpte bütün emeği geçen herkese de ayrıyetten hepsine teşekkür teker teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bu arada oyuncularımıza ve bizim e, tabii ki ekibimize, yani antrenörler olsun, oyuncular olsun, bütün hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Gayet güzel.
E, çünkü yani e, bu mutluluğu bize yaşattıkları için ayrıyetten onları da canı gönülden kutluyoruz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Kutluyorum sizleri. Başarılı bir performans göstererek bir üst lige geçtiniz. İnşallah daha nice nice başarılar diliyorum. E, duygularınızı alalım bu konuda Erdal Bey.
Ee, hepimiz gönüllü başladık bu işe. Yeni arkadaşlarla genç bir yönetimimiz var. Ee, hepsi sağ olsunlar. Ee, hepsi gönüllü taşın altına eli koydu. Amacımız burada Jugend'ları daha çok çoğaltıp gençlere hizmet etmek. Hiçbirimizin bir çıkarı yok. Hepimiz ailemizden zamanımızı ayırıp buraya veriyoruz. Gençlerimize daha çok hizmet verebilmek için, daha iyi yerlere getirebilmek için. Spor çünkü çocukları bir disipline koyar, kötü alışkanlıklardan uzak tutar çocukları. Günümüzde zaten çocukların yüzde doksanı bilgisayar, telefon bağımlılığı var. Onlardan uzak tutmak.
Ne güzel söylüyorsun.
Ama amacımız yani çocukları daha iyi yerlere getirebilmek.
Çok önemli ya.
E, sporun yani önemini söylemeye gerek yok. Spor gerçekten hayatımızda çok önemli bir yeri var. E, o yüzden dolayı e, biz tabii ki herkesin farklı farklı ilgi alanları var. E, bizler de futbola ilgi duyduğumuz için şu anda bu işi yapıyoruz o yüzden dolayı. E, buradan ayrıyetten de e, oyuncu arkadaşlarımız da şu anda arkamızda duruyorlar.
Evet.
Onlara da ayrıyetten canı gönülden hepsini teker teker tebrik ediyorum.
Evet.
E, yani bizi bu duyguyu yaşattıkları için gerçekten yani o kadar mutlu olduk ki yani o duyguyu insan gerçekten böyle bir yaşaması lazım.
Evet.
E, yani anlatılamaz, çok süper bir şey.
Evet. Efendim, merhaba.
Merhabalar, ben Uğur Pehlivan.
Uğur Bey.
Ee, bizler de futbol gönüllüsüyüz. Futbolun içindeyiz. Şimdi bu yıl yeni sezonda birinci takımında yardımcı hocalığını da yapacağım. Beş yıldır Düsseldorf bölgesindeydim. Bu sene inşallah tekrar e, ait olduğumuz yere geleceğiz nasip olursa. E, elimizden geldiğince bu başarıları devam ettirmek istiyoruz. E, aile ortamında saygı sevgi içerisinde disiplinli bir şekilde en iyi şekilde ilerlemek için uğraşacağız.
Güzel. Hedeflerinizin arasında ne var peki? İleride daha üst ligler var mı?
İlk etapta şimdi gerçekçi olmak gerekiyor. Tabii ki şampiyonluğu niye istemeyelim ama ilk etapta yeni olduğumuz bir lige çıkıyoruz. Ee, bu ligde kalıcı olmak gerekiyor. Ben beş yıldır bu ligde hocalık yapıyordum.
Ratingen halkına gerçekten çok inanıyor ve güveniyoruz. Çünkü bizi yalnız bırakmayacaklarını biliyoruz. Ee, o yüzden dolayı buradan da hep birlikte el ele daha ileriye diye söylüyoruz. O şekilde de devam etmek istiyoruz.
Evet, gayet. Bir de maçlarınıza bütün Ratingen, Düsseldorf, Köln nerede olursa olsun bekliyorsunuz insanlara.
Evet.
Tabii ki.